Merhaba arkadaşlar, Adobe Photoshop programında çerçeveye resim eklemeyi sizlere anlatmaya çalışacağım. Programı açtığımızda File menüsü altında Open sekmesine tıklıyoruz. Kontrol artı O'dur kısa yolu. Şuradan çerçevemize ve resmimize tıklıyoruz. Aç diyoruz. Şu anda her iki resmimiz açıldı. Windows menüsü altında Arrange seçeneğinde dikey iki tanesini dikey yan yana aç diyor. Farenin sol tuşuna basılı tutarak getirip üzerine bırakıyoruz. Daha sonra bunu kapatıyoruz. Kontrol T tuşuna basarak arkadaşlar resmimizin bakın kenarında küçük kutucuklar oluştu. Bu bizim resmi büyütmemizi ve küçültmemizi sağlıyor. Şimdi o köşelerden tutarak Shift tuşuna da basılı tutarak dengeli bir şekilde büyümesini istiyorum. Resmimizi çerçevenin üzerine yerleştiriyoruz. Daha sonra Move Tool'dan Apply diyoruz. Şu anda resmimiz çerçevenin üzerinde arkadaşlar. Tabi bazı arkadaşlar şunu diyebilir. Bende şurası gözükmüyor diyebilir arkadaşlar. Bu da Windows menüsü altında Layer sekmesi, yani Türkçe Photoshop'larda katman diye geçiyor. Bunu tıkladığımız zaman bakın resmimiz kaybolmadı ama Layer'da gözükmediği için sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ben tekrar F yedi veya Windows menüsü altında Layers'a tıkladığım zaman tekrar geliyor. Şimdi ben burada resmimizi çerçevenin altına alacağım. Şöyle bakın çizgi şekli değişiyor. Dikkat edin arkadaşlar. Şimdi çerçevenin alt kısmının çizgisi böyle değiştiği an bıraktığımda çerçevemiz resimle beraber karşımıza geliyor. Şimdi ben burada anlatacak fazla bir şey yok zaten, e, kolay bir şekilde. Bunu ben kapatıyorum. Tekrardan yeni bir dosya açıyorum kendim. Şöyle onu sizlere göstermek istiyorum. Bakın böyle bir yeni bir sayfa açtığım zaman background olarak karşımıza geldi. Burada bir kilidimiz var. Ben onu çift tıklıyorum. bir iki üç diyorum. İsmini değiştiriyorum tabi bu arada. Şurada rengi mevcut. Onları da değiştirebiliriz istersek. OK diyoruz. Şimdi bakın şurada bu katmanımızın rengi yeşil ve bir iki üç isminde oluştu. Bundan sonrasını bu şekilde kaydedecek. Şimdi ben tekrar şu boya kutusunu alıyorum arkadaşlar. Oradan şurada siyah seçili. Dikkat ederseniz ben buraya döküyorum. Siyah bir katman oluştu. Aynı işlemi kontrol J tuşuyla da Yedek çıkartarak bir tane, onu da aynı şekilde Kontrol U ile de yine siyah yapabiliriz. Ama bu basit geldiği için bu, bu şekilde yaptım. Tabi Photoshop'ta şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir işlemi birden çok yöntemle yapabiliyorsunuz. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu uygulamak en güzeli. Şimdi boş bir sayfamız oluştu. Ben buraya çerçeve ve resim oluşturacağım. Şimdi şu gördüğünüz kısımda bakın, araç çubuklarının içerisinde Rectangle Tool diye seçeneğimiz var. Biz burada şu kısmı tıklıyorum. Bakın kare var, oval kare var, elips var. Mesela bir tanesini elips seçelim. Şöyle, şöyle olsun. Evet. Şimdi elipsi seçtik biz. Bir çizgi gözüküyor, içerisi gözükmüyor. Niçin? Çünkü arkadaşlar bakın, arka planda siyah, bu da siyah olduğu için onu biz göremiyoruz. Şu kısımda pikselleri var. X, Y e, koordinatları var. Biz bunu beyaz yapıyoruz. Evet. Şu kısım kenar çizgisinin bize ne renk olması gerektiğini söylüyor. Onu da kırmızı diyelim. Kırmızı yaptık. Şurası bu kenar çizgisi ne kalınlıkta olsun diye soruyor. otuz diyorum. Evet. Şu kısımda da bu çizgi ne şekilde olsun? Düz çizgi mi, kesik kesik mi, nokta şeklinde mi diye söylüyor. Onu da istediğimiz çizgi şeklini alabiliriz. Ben düz diyorum. Kapatıyorum. Burayı kapatıyorum. Şimdi tekrar aynı Rectangle Tool kısmına geliyorum. Bu sefer bir kare seçiyorum. Tabi bu arada daha önce bahsettiğim gibi arkadaşlar, Shift tuşuna basılı tutarsak dengeli bir kare çizebiliriz. Shift'i bıraktığımız zaman bakın şu anda ben bıraktım. İstediğim gibi şekil çizebiliyorum. Ben e, Shift tuşuna veya dikdörtgen çizelim. Şöyle dikdörtgen çiziyorum. Bakın biraz önceki seçtiğim değerlerin aynısını birebir buraya da uyguladı. Şimdi ben bunu biraz kenara çekiyorum. Evet. Şimdi bizim iki tane Rectangle Tool aracımız var. Buraya bir çerçeve oluşturduk. Biz bunlara resmi nasıl yerleştireceğiz diyebilirsiniz. Şimdi ben resimleri alıyorum. Yine aynı dosyamızın içerisinde bir tanesi Bu olsun. Bir tanesi de bu olsun. İkisini alalım. Evet, şu anda bunları yine kilitli olarak geldi. Ben kilidini açıyorum. Yine aynı şekilde Windows menüsü altında Arrange kısmından bakın bu sefer üç tane dikey diye geldi. Ben bunu alıyorum, yine farenin sol tuşuyla sürükleyip bırakıyorum. Bunu da bırakıyorum. Arkadaşlar kapatıyorum şunları. Hayır diyorum. Kaydetmek istiyor musun diyor. Hayır diyorum. Onu da kapattım. Şimdi iki tane resmimiz burada arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bunu buraya yerleştirelim. Diğerini de şuraya alalım. Şimdi dikkat ettiğiniz gibi resimler katmanların altında. Üstünde pardon. Ee, şu anda üzerine bıraktığımız zaman çerçevenin de kaybolduğunu görüyoruz. Şimdi ben bu iki resmi seçiyorum. Bunların altına aldığım zaman da bu sefer resimlerimizin kaybolduğunu görüyoruz. Şimdi bunu nasıl çerçevenin içerisine alacağız? Onu göstereyim size. Şimdi yine üzerine alıyorum. Bakın üzerine alıyorum. Şimdi tek tek seçeceğim. Şu anda bakın bu seçili. Şu anda oynuyorum. Bu resmimiz seçili. Ben bunu şöyle üzerine getiriyorum. Kontrol T diyorum. Resmimizi büyüteceğim çünkü öncelikle. O çerçeveye uyacak şekilde. Evet. Büyüttüm. Biraz yukarıya alıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz resmi, o resim seçiliyken bakın o resim seçiliyken alt tuşuna basılı tutarak şeklin değiştiğini göreceksiniz. Tam şu araya getirdiğimiz zaman küçük bir kare aşağıya ok işareti şeklinde bir simge çıkacak. O çıktığı zaman farenin sol tuşuna tek tık yapıyoruz. Evet. Aynı şekilde arkadaşlar diğer resmimizi alıyoruz. Onu da elipsin üzerine getiriyoruz. Bakın katman olarak elipsin üzerinde bir resim, dikdörtgenin üzerinde bir resim. Yani yerlerinin düzgün olması lazım. Ben tekrar elipsin üzerindeki resme yine kontrol T diyorum. Yine onu dengeli bir şekilde büyütüyorum. Şöyle biraz fazla büyük oldu zannediyorum ama gör, görün diye yapıyoruz ama çok çok da güzel olması gerekmiyor <laughs> resmin. Şimdi yine ben aynı şekilde bu resim seçiliyken şu gördüğünüz resim seçili, bakın şu katmanda layer iki katmanında yine ben alt tuşuna basıyorum. Alt tuşu boşluk tuşunun hemen solundaki tuştur. Yine ona basıyorum ben. Aşağıya doğru ok işareti oluştuğunda tek tık yapıyorum. Resmimiz çerçeveye yerleşiyor arkadaşlar. Şimdi Kenara nasıl bir çerçeve yapabiliriz? Yine ben bu sefer background kısmına ben tıklıyorum. Şu kısımdan Rectangular Marquee Tool'dan alıyorum. Şöyle kenarına bir çizgi çiziyorum. Bakın şu anda böyle yanıp sönen bir çizgimiz var. Tabi bunu boş bir katman oluşturuyoruz. Şu anda burada. Şu kısımda. Buradan Edit menüsü altından Stroke diyor. Yani kenar çerçeve anlamında bu arkadaşlar. Yine siyah renkmiş. Biz bunu da kırmızı yapalım. Burayı da elli yapalım ya da yirmi yapalım. Bu şekilde kenara da bir çerçeve oluştu arkadaşlar. Kontrol J diyorum. Ben onun bir tane daha yedeğini çıkartıyorum. İşimize yarar mı? Yaramaz zannediyorum. Onu siliyorum. Bu şekilde arkadaşlar çerçevelere de resimler ekleyebiliyoruz. Yine takıldığınız noktalar olduğu zaman konunun altına, videonun altına dileklerinizi, isteklerinizi yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız memnun olurum. Hepinize iyi günler diliyorum.